Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben hemen hızlıca hazırlandım. Dışarıya çıkıyorum. Muğla'ya gideceğim arkadaşlar. Biraz işlerim var. İşlerimi halledeceğim. Oradan dönerim Allah nasip ederse. Bir arkadaşım var, ona uğrayacağım. Hava da pek güzel. Bugün aslında bahçeye gidecektik. Planlar değişti. Bahçe yarına kaldı. Bahçeye yarın nasipse. Bugün Muğla'daki işimi halledip geleyim. Allah, havanın güzelliğini de yakıyor güneş. Hadi bakalım ben çıkayım şöyle.
Evet. Muğla'ya geldim arkadaşlar. Arabayı park ettik. Ben şuradan geçeceğim karşıya. Şu karşısı bizim emniyet binası. Şurası adliye binamız. Şurası da eski garajımız. Öyle bir yerdeyim şu an. Garajımız taşındı aşağıya. Şöyle bakın Muğla Adliye Sarayı. Şu kavşaktan karşıya geçeceğim arkadaşlar. Bir arkadaşla buluşacağız. Ben işlerimi halledeyim. Ara ara açabilirsem kameramı açarım arkadaşlar size. Muğla'da işimi bitirdim arkadaşlarım. Bizim o tarafa giderken market var. Markete uğradık. Birkaç parça bir şey aldım. Esra'nın istediği birkaç bir şey vardı. Onları aldım. Oradan evimize. Hava o kadar güzeldi ki bahar havası gibi bugün pek güzeldi. Dedim yaz mı geliyor? Ama soğuklar olur daha arada. Burası da çok güzel bir yer arkadaşlar. Açık bir yer. Burası Tokilerin olduğu yer. Muğla Toki'nin olduğu yer. Bakın. Buraları da böyle yeşillik etrafı. Güzel bir yer Tokilerin olduğu yerde. Hep hani dışarıda dışarıda biraz merkezden deniliyordu ama artık merkezle birleşti neredeyse Tokiler. Marketi var. Market değil, birçok market var artık. Her şey var Tokilerin olduğu yerde. Manavları, kasapları, peynir, yani şarküteri her şey var. İlk zamanlar yoktu bunlar Tokilerin ama binalar, konutlar çoğaldıkça her şey var Tokilerde. Gelirken burası bize daha iyi oluyor. Yolumuzun üzeri. Markete giriveriyoruz. Eksiklerimizi alıp geçiyoruz. Şimdi de doğru evimize yine. Hava da serinleyecek gibi akşamleyin. Hı, ekmeklerimi de şöyle koyayım. Ekmeklerimi de koydum. Şuradan evcağızıma. <laughs> Hadi bakalım.
Güzel siteme geldim arkadaşlar. <laughs> Benimle birlikte Recai ile Havuç da giriyor. Recai zaten hemen ayaklarıma dolanır. Havuç da kartonun içine girdi. Havuç, sen nereye girdin? Sen nereye girdin? Çık hadi dışarıya. Gel. Gel çık hadi. Şu karton atılacaktı. Şuraya koyduk. Onun içine girdi. Gerçi bunu atmayabiliriz de küçük küçük soba tutuşurken içine atılabilir. Recai? Amanın güzellikleri amanın. Hayvan da sevmeyen o kadar insanlar var ki arkadaşlar. O kadar çok insanlarımız var ki. Bakın. Şimdi şu kedilerin ne zararı var insana? Ne zararı var? Kendi hallerine ne güzel bakın. Hastalıkları yok. Tertemiz hayvanlar. Böyle bunları sevmeyi bile istemeyen, hayvanlardan nefret eden insanlarımız var. Mesela şunu bile sevdim diye bazen bu şekilde sevildiği zaman bile istemeyen insanlar var. Hani bir laf vardır ya, hayvanları sevmeyen insanları sevemez diye. O kadar doğru ki. Gerçekten hayvanları sevmeyen insanları sevemiyormuş. Öyle tip insanları da görüyoruz, duyuyoruz. Bakın ne kadar masum, ne kadar tatlı. Şimdi bunu sevildi. Gidip elimizi yıkarız mis gibi tertemiz. Ne var ki? Hayvanlar da sevgiye, ilgiye muhtaç. Tamam, sokak hayvanı diye itilip kakılmanın anlamı yok ya da bizim bunlar sokak hayvanı değil, komşunun kedileri zaten. Ama çok sevimliler. O kadar sevimliler ki. Sevgi dolu, hayvanın da sevgi dolu olanı olur mu? Evet, hayvanın bile sevgi dolu olanı oluyor. Havuç. Heh, Recai de hemen bakın, Recai hiç insanın peşinden kalmaz. Ben gidiyorum içeri, hadi kalın bakalım burada. Hadi. Böyle bekliyorlar işte kapımın önünde. Gelirler, giderler akşama kadar böyle. Neyse, ben çıkayım. Ne yapacağım, evde yemeğim de yoktu. Bakalım neler yapacağım. Şöyle kapımı kapatayım. Recai, kapıyı kapatacağım. Hadi gidin bakalım.
Hadi bay bay bakalım size. Hadi. Hadi evinize gidin. Tamam mı? He. Bir de miyav diyor. Ben konuştukça miyav diyor. Hadi gidin evinize bakalım. Akşam oldu. Hadi. Ben de şuradan evcağızıma gireyim. Bayağı da geç oldu artık. Tam eve girdim. Elimi yüzümü sabunladım. Bizim Fatma abla var ya hani süt aldığımız, o aradı. Sütün geldi, hadi gel diye. Ondan şöyle bidonumu vereceğim. Değiştiriyoruz, öbür bidonumu alacağım. Tazecik alayım da gidince pişireyim hemen, yoğurt mayalayacağım. Yoğurdum kalmadı arkadaşlar. Onlar da dışarıdaymış zaten. Alıp döneyim hemen. Geldi mi bizim sütler mis gibi?
Sütleriniz geldi.
Oh. <laughs> Sütümü aldım. Geri gidiyorum arkadaşlar. Fatma ablalar çok alem, çok matrak insanlar. Ayaküstü iki sohbet ettik. Beni güldürdü, <laughs> güldürdü, geri gönderdi şimdi. Şöyle bakın. Sütümü de aldım mis gibi. Hemen ocağın üstüne. Yoğurtsuz olmuyor arkadaşlar. Ben bol yoğurt alışmışım ya evin içine, yoğurtsuz olmuyor. Bitti mi? Aa, olmuyor. Hemen pişirip mayalayayım. Birazcık da ayırın. Belki sütlü bir şeyler yapılır, kek yapılır biliyorsunuz. Birazını ayırıyorum artık. Birazını yoğurt yapıyorum. Alıştınız. Heh. İyi. Hadi ben tekrar gireyim evime de bir şey olmadan yine. Mutfaktan çıktım şimdi arkadaşlar da. Sütümü pişirdim. Ondan sonra bulaşık halledildi. Azıcık sobanın başında otururken canım geçmiş arkadaşlar. Işığı söndüreyim. Esra da ben uyurken durmamış. Anne gel bir, anne gel bir, canım geçmiş, uyanmışım. Ne oldu kızım, odama gel. Benim kız gene her yeri her yere çekmiş arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Odasını toparlıyor ve değiştiriyor. Aslında ne yapabiliriz? Ben sana fikir vereyim mi Esra? Bak bunu böyle koyabiliriz ama sığar mı?
Onu düşündüm de sığmıyor.
Sığmaz. Sığmaz, sığmaz. Doğru, doğru.
Ölçtüm, onu düşündüm.
İlle odada değişiklik istiyor ama bizim paralel böyle yatakları koymaktan başka çare yok. Benim kız da böyle koymuş. Bakın dip dibe olmaz da. Neden dolayı şurası ısınmıyor fazla. Peteğin önünü.
Açayım diye. Petek ısıtmıyor yatak olduğundan herhalde. Anne dedi birazcık ders çalışırken sıcak olsun bile diye derse giriyor ya bu odada. Ona şey yapmış. Ben uyurken kalkmış, yatakları çekmiş, altlarını silmiş, süpürmüş.
Yerleri sileceğim.
Ondan sonra orayı peteğin önüne açmış bu şekilde. Bakın çalışma alanı kendine daha iyi etmiş.
Buraya da buraya da bir tane çivi çaktıracağım. Yani çivi çakacağız. Şu gitarı da buraya asmayı düşünüyorum.
Asmana gerek yok, yerde de çok güzel. Hatta şuraya koyun anneciğim. Şuraya dayayabilirsin.
Nereye?
Hah, köşeye oraya. Hah. Evet. Hah, o da el ayağına dolanmamış olur orada.
Bunu şuraya koyacağım. Gelin.
Nereye koyacağım?
Çantaların bölümüne koyacağım. Yani çantalarımın olduğu yere.
Tamam. Hah. Her yeri dağıtmış ama topluyor da dağıttığı kadar. Şurası çanta çekmecesi Esra'nın.
Tüm an, ana sınıfından olan bir tane çantam falan var ama annem attıram, attırmıyor ben.
Heh. Evet. Heh, terlikleri de yerin annesi.
Hiçbir zaman.
Bütün çantaları orada arkadaşlar onun.
Bu niye kapanmadı anne?
Neden biliyor musun? Bir tarafı sıkıştı arka tarafa doğru. Evet. Heh, çekeceksin, arkaya dayanmayacak tatlım. Allah'ım tertemiz etmiş. Sadece şu dağınıklarını da çamaşırlarını al annesi. Heh, onun dışında.
Bunlar kirliydi zaten. Şu kirli.
Heh, kirliyi at onları. Bak o da öyle.
Heh, alayım.
Çünkü ben biliyorsunuz Muğla'ya gittim bugün. Evde kalmadım. Esra derslerini girdi. Derslerini yaptı. Hadi at da gel çocuğum.
Geliyorum.
Ya oyalansın da arkadaşlar. Yani şunu yaptın, bunu yaptın, neden yaptın demek istemiyorum. Zaten çocuklar evin içinde kapalı.
Burayı da siliyorum.
Yani hiçbir sosyal aktiviteleri yok. Ne yapıyorsun çocuğum?
Burası kirli kalmış. Orayı sileyim.
Allah'ım, Allah her yeri de her yeri sildi.
Annemin to- şeyini buldum.
Heh, hadi çocuğum, ha, sil bir tane. Bakar mısınız? Hiç iyi olmuş annesi. Vallahi iyi olmuş çocuğum. Böyle çalışa koy. Şurası ders alanın olsun işte. Ya şeyi de götür.
Hı.
Sandalyeni de oraya götür.
Tamam.
Heh, tamam.
Bir dakika geliyorum.
Ya onun için onu diyordum. Yani başka yapacak bir şeyleri yok çocukların evde. Sıkılıyorlar. Onun için takılsın biraz. Hani ölmeyiz bunu bu şekilde kullandı, düzensiz olmuş dememin anlamı yok.
Bak.
Heh, tamam. Anneciğim şey yap. Şapkanla montunu da.
Anahtarımı koyacağım.
Heh, aferin.
Aa, burası birbirine girmiş.
Terlikleri.
Ayıp.
<laughs> Ayıp.
Hayır. <laughs>
<laughs> Yo, düzeltirsin. Hiç de birbirine girmemiş. Senin çekmecen düzgün oluyor.
Annem bir şey, bir şey aldığı zaman yerine koyuyorum.
Heh, aynen. O da sürekli dolaplarının, çekmecelerin içlerindeki neredeyse oraya koymamı istiyor.
Katiyen yerine koymuyor.
Aldığım yeri el alışkanlığı da öyle, düzeni de öyle. Esra'cığım sen o zaman bunları yap.
Aslında bakın çekmecesini bir dakika anneciğim. Bakın. İnciğini boncuğunu böyle ben onlara kutu aldım böyle. Koyuyor öyle çok hani hiç dağınık bir çocuk değil yani.
Dağınık olmayı kendim de sevmiyorum.
Esra'cığım sen şey yap, odanı toparla. Sonra bakarım yine şu çamaşırlarını montlarını al.
Hı hı.
Böyle kullan bir ara. Çalışma masanda orada. Petek de sıcacık olur belki. İyi olmuş. Tamam mı çocuğum?
Tamam.
Işıklarını da mı yaktın? <laughs> İyi bakalım.
Saat biraz sonra da dersim var.
Ben çay içeceğim anneciğim. Dersi mi var bugün?
Yani şey, e, hani bize, hayır yok.
Telafi.
Hani mesela hocalar bize soru çözümü verdiler ya.
Hı.
Onu grup kurarak onları gerçekleştiriyoruz şey yaparak.
Heh.
O var.
Heh, onu ben demiştim işte matematikle değil mi?
Evet.
Heh, onu dedim ben işte.
Onu yapacağız.
Ha, geçen gün sorduğum oydu.
O muydu?
Tamam. Tamam.
Onları dün mesela yaptık işte.
Ha.
Daha yirmi soru falan kaldı.
Hı.
Onları yapacağız bugün de sabah.
Tamam. Tamam çocuğum. Sen hemen toparlayıver. Çok güzel olmuş çocuğum. Terliğin ayağını terliksiz gezme. Bak görüyorum o terliksiz. İki terlik de gelmiş ama ikisi de ayakta yok.
Evet.
<laughs> Tamam, bir kalmamış canın. Panon alacaksın. Bir de montun, şapkan, çantan alacaksın.
Tabii.
Tamam çocuğum. Ben gideyim de bir çay içeyim annem.
İçin.
Sen içecek misin?
Ben Nescafe yapacağım.
Nescafe mi içeceksin? Tamam, aldım ben sana marketten bugün.
Gördüm.
Yanına da abur cuburlarından aldım. Heh. İstediğin neyse otur şey ders yaparken koyarsın yanına tatlım.
Hı hı.
Ben de yardımcı olurum. Sıcak suyumuz var. Tamam çocuğum, Nescafe'ni hazırlarız. Hadi kolay gelsin bakalım.
Görüşürüz. Sağ ol.
Hey hey canımın içi. Mutfağa geçtim de Nescafe'mize bir çayımızı yapalım. Annesi. Ha, dök şunu.
Bir dakika tutar mısın?
Ha, döküyorum.
Ha evet onu dökeceğim.
Ha, döküvereyim anneciğim. Sen suyunu koy. Bana da çay doldur. Esra'nın odasına misafirliğe gidecekmişim. Ben orada oturacağım şimdi biraz. Demi yeter annesi. Çok da demli olmasın. Ha, onu da sana koy. Dur sana kaşık çıkartayım.
<laughs> Tam yetti biliyor musun?
Şey su koyalım onun üstüne anneciğim. Çek, şey olmuş birazcık kaynaya kaynaya azalmış çocuğum.
Azalmış.
O
Vallahi odamın yeni halini şu an daha çok sevdim.
beğeniyorsun değil mi? Bunu içeriye götürelim çocuğum. Güzel olmuş ama.
Tamam sıcaklayayım.
Aynen güzel olmuş. Tertemiz olmuş. Şimdi artık ders çalışmaya girebilirsin. Değil mi annesi?
Hı hı.
Kağıt olmuş bak şunu.
Yatağımın üstü şey olmuş, kirlenmiş. Sabah şey yaptım ya, o ağırlığım gibi şeyden.
Şey örtüleri yıkayıverelim çocuğum.
Silerdim geçti.
Leke yapmışsındır bir yerinde.
Evet geçti ama.
Ha, tamam. Hadi bakalım anneciğim odamıza gidelim.
Ben alayım bunları.
Küçük tepsi çıkartayım. Dur çocuğum.
Taşınmıyor, taşınıyor.
Olsun olsun. Elinde öyle yor- şey olur.
Bak.
Taşıyabilir misin? Ha tamam o zaman. Hadi çıkartmaya gerek yok.
Rengi çok hoş durdu.
Evet. Hadi geliyorum bir tane.
Hadi gelin.
Hadi biz de geliyoruz bakalım. Heh. Aa, mutfağımın ışığı kaldı. Heh. <laughs>
Ben de bir şey oldu dedim. Ne oldu?
E, orada kalır anneciğim yanık, ne gerek var? Heh.
Oraya koyayım mı?
Evet, kızımın odasına misafirliğe geldim. Ben şuraya oturayım anneciğim.
Hı hı. Yoruldum.
Yoruldun mu anne?
Hı, evet.
Ah ah ah. Ah, aklına geleni yapıp geçiyorsun. Ama iyi olmuş.
Bence çok rahat.
Birazcık kullan bakalım da. Dediğim gibi ondan sonra belki buranın ısısı daha iyi olabilir annesi.
Yatak önündeydi ya.
Hı hı. Zaten şurada soğukların olacağı bir ay.
Bak.
Şurada da güzelce derslerini çalışsın. Allah, papatyaları da oraya koymuş. Dün topladığımız papatyalar arkadaşlar.
Bir dakika.
Küçücük şöyle azıcık topladık.
İçine düşmüş.
Olsun.
Alalım.
Onu da hemen çay bardağına ıslatıverdim. <laughs> Getir şurada dursun.
Orada hayır hayır hayır. Orası çok kalabalık olur.
Orada dursun ha. Ha. Bugün de arkadaşlarım hiçbir şey yapmadım. Ara ara böyle videoları izlediğinizde fark ediyorsunuzdur. Hani bir ara çok tempolu geçiyor. Bir ara böyle sakin geçiyor. Aslında bugün sakin geçmedi.
Yoğun.
Oralarda ha, çekim yapmadığım için koştur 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 oraya git buraya git. Muğla'dan dön. Hani orada benim bayağı zamanım geçti. O arayı çekmediğim için hani bir şey yapmamış gibi görünüyorum.
Ama halbuki
Ondan sonra öyle bugün de bir Muğla'ya gittik geldik hep beraber, o kadar. <laughs> Yaptığımız bir şey yok bugün. Arada da böyle olsun. Ondan sonra ne yaptık başka? Yapmadık değil mi öyle bir şey?
ben de uyumuşum birazcık.
Uyudun. Ha, evet, sen benim geldiğimde uyuyordun. O kalktı. Az sonra ben geri uyudum. Valla dinlenmişim. Bazen koşuşturmaktan kendimi unutuyorum arkadaşlar. Hani gün için her zaman diyorum ya öyle uyumam yok ama bazen vücut iflas ediyor. Bir de ben dün gece beynim uyumadı arkadaşlar. Sabaha kadar hiç uyumadım. Abartısız saat beş oluyor, altı oluyor. Benim beyin uyumadı dün. Ama bugün öyle değil vücudum. Bugün şimdi yatsam uyuyacağım tekrar. Böyle arada dengesizlikler oluyor. Artık niye oluyor bilmiyorum. Onun için uyudum kaldım. Yani normalde uyuyup kalma huyum yok hiç. iki üç kere işte koca kışta üç kere mi? Tabii üçüncü kez. iki üç kere böyle uyudum kaldım gündüzleri. Onun dışında uyuyamıyorum yani.
Bugün bahçeye gidecektik, o da kaldı. Marullardan diyoruz birazcık birazcık keselim. Artık bir yandan satılsın. Çünkü küçüklü büyüklü beklemeyelim. Bir yandan büyüğünleri satarız arkadaşlar. Biraz da odun ederiz yine. Yarın gidilirse, nasip olursa, yarın ertelendi de. Dur bakalım ne olacak yarın. Bir de arkadaşlar neyi soracağım. Videoyu izleyenler eğer yorumlarda yazarsa. Mesela her gün yeni takipçilerim geliyor. Ben biliyorum hani. Çünkü benim Instagram hesabımda var. Oradan da hani iletişime geçenler, yeni takipçiler filan, aboneleşenler hep biliyorum. Yeni gelenleri de. Ama bir yandan da abone sayısı düşüyor. Birer, ikişer. Onu anlam veremiyorum. Yani bir yandan abone geliyor, bir yandan düşüyor. Hiç anlam veremiyorum. Neden oluyor? Sistemsel mi? YouTube'un yaptığı bir şey mi? Onu da bilmiyorum arkadaşlar ya. <laughs> Bilenler bilgi versin ya diyorum. Çıkıyor ne güzel, seviniyorum. Bir bakıyorum arada böyle birer iki birer iki gittiği zaman da oluyor yani. Bilmiyorum, belki YouTube'un sistemsel bir şeysidir. Bilemiyorum. Bakalım ya.
Bir şey diyeyim mi?
Hayırlısı olsun.
Burada mesela buradan bakıyorum ya, kendi bakış açımla, göz bakış açımla.
De anneciğim. Ne?
Şuraya perdeden sonrasına bakınca ben o kadar çok güzel <laughs> geliyor ki.
Hoşuna gidiyor değil mi? İşte bu çok önemli anneciğim. İnsanın bulunduğu yerde kendini mutlu hissetmesi çok çok güzel. Sen bunu o kadar iyi beceriyorsun ki. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Mesela oturduğu zaman ne diyor? Karşımdan şöyle görünce mutlu oluyorum. O çok önemli. Bir çocuğun, bir insanın, hani bizler için de öyle, bulunduğumuz ortamdan mutlu oluyorsak çok güzel bir şey. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet ve mutlu Esra bulunduğu ortamdan çok çok mutlu. Çok şükür. Çok şükür.
Şuraya da sadece iki tarafı dört tane çivi çaktıracağız. İşte bu kadar kaldı.
Canım benim. Olur zamanla.
Ben bugün yine bir şeyler denedim.
Ne?
Şeyi
Ha evet. <laughs> Bir ara ben giderken şeyle uğraşıyordu. Ders arasında arkadaşlar. Sallıyorsun yatağımızı.
ay pardon.
<laughs> Ondan sonra çıtalardan böyle yapıp fotoğrafları asacak şeyle oluyor ya, çerçeve gibi. Onlardan yapmaya çalışıyordu.
Onu kendim yapmak istedim.
Kendi kendine uğraşılar çıkartıyor.
Bir de şey yapacağız yakında. Mumluk gibi bir şey yapacağım.
Hı, evet onu yapacağım ben sana. Yaparken de çekeriz belki. Böyle Kare kütüklere hani ortasını oyup mum koyuyorsunuz ya, ondan istiyor Esra.
Yuvarlak.
Çünkü tahta parçası ya da o şekilde parçalar çok bahçede. Ortasını oyup böyle mum koyacak, yapacağım kızıma.
Evet.
İnşallah yaparız yani.
Abi şimdi gerçekten şu an çok hoşuma gitti.
Ay canımın içisi. Allah'ım.
Yalnız şöyle bir soru var.
Hı.
Burayı bir daha silmem gerektiğinde sadece sandalyeyi çıkıp silmem gerekecek.
Sil anneciğim, sileriz. Sileriz anneciğim.
Ayıcığım orada çok tatlı durdu.
Hmm, aynen annesi. İşin kalmadı çok şükür. Derslerini yaparsın.
Yok, duşa gireceğim ben.
Duşa mı? Aynen. Duşuna gir madem.
Çünkü çok kirlendi.
Aynen, aynen.
<laughs>
Hem tozlarla uğraştın. Duşuna gir. Ben de artık odama geçerim.
Hı hı.
İşlerimi göreyim annesi. Tamam mı? Aa, pembiş pembiş pek güzel oldu. Bugünlük de videomuz böyle sonlansın arkadaşlar. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
<laughs>